Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Cesur Portakal. Karlı bir kış günüydü. Ceren ve arkadaşları neşe içinde sokağa çıkmışlar, gün boyunca oyunlar oynayarak eğlenmişlerdi. Ertesi gün Ceren okula gitmek için uyandı. Ama o kadar halsizdi ki yatağından bir türlü kalkamadı.
Ceren neden kendini halsiz hissediyor ve yatağından kalkamamış olabilir?
Kendini hiç iyi hissetmiyordu. Her yeri ağrıyor, vücudu ateşler içinde yanıyordu. Ceren daha fazla dayanamadı. Tekrar yatağa uzandı. Neler oluyordu böyle? Annesi Ceren'in tekrar güçlenip kendine gelmesi için daha çok meyve yemesi gerektiğini söylüyordu. Ama Ceren'in canı hiçbir şey istemiyordu ki. Annesi Ceren'i doktora götürdü. Doktor onu iyice muayene ettikten sonra şöyle dedi.
Sizce doktor Ceren'i muayene ettikten sonra ne demiş olabilir? Bak Ceren, hastalığı yenmek senin elinde. İlaçlarını düzenli almalı, meyve ve sebzeyi de bol bol yemelisin. Özellikle portakal C vitamini deposudur. Her zaman ye ki sana güç versin. Mikropları yenmek için portakalın cesaretine ve gücüne ihtiyacımız var. Bu yüzden ben ona Cesur Portakal diyorum.
Cesur Portakal, ne güzel isim öyle.
Diye düşündü Ceren. Madem vücuduna cesur savaşçılar gerekiyordu, o da meyve ve sebzeyi bol bol yedi. Portakalı tabağından eksik etmedi. Cesur Portakal da Ceren'in vücudundaki mikroplarla savaştı. Kahramanlığını bir kez daha gösterdi. Ceren birkaç gün sonra yatağından daha dinç kalktı. Kendini çok iyi hissediyordu. Sağlıklı olmak dünyanın en değerli hazinesi diye düşündü. Hemen annesinin yanına koştu. Ona sarıldı.
Teşekkür ederim anneciğim. Bana öyle güzel baktın ki. Söz veriyorum bundan sonra hep seni dinleyeceğim.
Ceren'in teşekkür etmesi gereken biri daha vardı. Meyve tabağında duran portakala baktı. Parıldayan gözlerle portakalı eline aldı ve
Sana da teşekkür ederim Cesur Portakal.
Dedi. Ceren portakalın cesaretini okuldaki arkadaşlarına bir bir anlattı. Arkadaşları da ertesi gün okula cesur portakalları ile geldiler. Kim bilir daha ne kadar çok kahraman sebze ve meyve vardır diye düşündüler. Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.